Her şey bir pazar günü başladı. Pazar günü sabah normalde bir yürüyüş kulübüyle yürüyüşe gidecektik. Ama yani malum zaten şu an İstanbul'da falan bayağı yağmur yağıyor bu haftalarda. Ve yani sabah 8.30 civarında burada da çok ciddi bir yağmur başladı. Daha sonrasında yürüyüşün iptal olduğunu öğrendik. Ama dedik artık madem çıktık dışarıya, bayağı giymişim, yağmurluğumu giymişim, işte çekmişim botlarımı. Bu kadar hazırlıktan sonra bugünü boş geçmemek lazım. Aynı zamanda ben kanalla alakalı da bu video prodüksiyonla alakalı bir şeyler yapmak ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu ilerleyen dönemlerde çok daha güzel şekillerde de yaparım inşallah ama ben bunu böyle ışık alayım öyle yapayım diye öteleye öteleye zaten bu zamana kadar geldik. O yüzden dedim ki bugün artık ne şekilde olursa olsun bu kanala bir video yüklenecek. Bu anlamda beğenileriniz benim için çok önemli. Yorumlarınız çok önemli. Eğer bunları da beğenirseniz ve yorum yaparsanız, kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Daha fazla uzatmadan başlayalım.
Şura huzur evi mi birader?
Aynen hacı, bak tam şurası. Böyle masal şatosu ama gerçekte masal şatosu böyle oluyormuş ya da.
Burada yaşayanlar öbürlerine göre daha mutludur, ben sana söyleyeyim. Vay anasını be, burayı da böyle mi yapmışlar?
Aynen böyle bak, bu da Çorum'un maskotu.
Daha gördüm burayı da.
<laughs> Oh, 2 dakika çekim yapacağız derken inanılmaz ıslandık. Artık kuru bir yer aramaya gidiyoruz. <laughs> Onur falan da bayağı ıslandı. Bakalım. Üstü kapalı bir yerde görüşürüz. Merhaba.
Ayağımın çamurlarına bakar mısınız?
Harbiden ha.
<laughs> Gören de böyle dağ bayır gezdik sanar.
Dağlar gibi.
Şuradan gösteremedim. Çok güzel bir yer buldum. Çekmeye gidiyorum. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? Gerçekten çok güzel bir yer burası. Defalarca kez söyledik ama lütfen, lütfen çöplerinizi böyle yerlerde bırakıp gitmeyin. Çevremizi temiz tutmaya özen gösterelim. Alanda gördüğüm bir şeyden bahsetmek istiyorum. Video içerisinde de buna sık sık girdim aslında ama lütfen bu tarz mesire alanlarına ya da mesire alanı olması şart değil, doğaya lütfen çöp atmayın. Gittiğimiz yerde gerçekten çok fazla çöp vardı. Yani gittiğimiz her gölde, her piknik alanında zaten zibilyon tane her tarafta çöp var ve ben bundan artık gerçekten sıkıldım. Bu çöpü atmamak o kadar da zor bir şey değil. Gidin atın. Her neyse.
Umarım hazırladığım videoyu beğenmişsinizdir. Yani aslında hazırlık sürecini de paylaşmak istemiştim sizinle ama bu video için çok da yapamadık bunu. Hazırlık sürecinde isterseniz kamera arkasında olan hazırlık sürecini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer yorumlarda kamera arkasıyla alakalı talep de görürsem bu tarz videolarda çekeriz. İşin kamera arkasını da. Çünkü ben de zaten bir yerlerden göre göre öğreniyorum bu işleri. O yüzden bu anlamda siz bana, ben de size yardımcı olabilirim. Deneye deneye bir şeyler yapabiliriz. Daha fazla videoyu da uzatmayalım. Şu ana kadar izleyen arkadaşlar varsa teşekkür ederim. Bir sonraki videoyu da vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Görüşürüz.